Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doktor Headless adlı bir korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen buradan start tuşuna basalım. Bakalım, böyle bir korku oyunu buldum. Gerçekten oyunu çok araştırmadım. Sadece öyle eve baktım, o kadar. O da videolarda baktım yani. Kaç maç bilmiyorum. Buradan play game mode, more game, sport diyor. Ben game moda basacağım. Ee, buradan neye basalım? Kolaya basalım. Oyunumuz başlayacak. Bekliyoruz. Gün bir. Bakalım. Oyun arkadaşlar ne nerede geçiyor? Evin içinde geçiyor büyük ihtimal. Aynen öyle. Şimdi ee, şimdi oyunumuza başlayalım. Buradan hemen çekmeceleri açalım. Burada bir tane kağıt bulduk. Şu kapıyı kapatalım bir. Bunu yere atarsam belki duyabilir sesimizi. O yüzden yere atmayacağım. Böyle de küçük bir, küçük diyorum da kocaman. Ama bomboş yani neredeyse. Bir tane lavabo, musluk, bir de küvet var yani. Başka bir şey değil. Bu elimdeki neye işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Bu arada kanala abone olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi gidelim. Sanki çok da fazla korkutucu gibi değil. Tabi ses çıkarmayalım. Odada bunu bulduk. Nasıl bir şeyse. Şimdi doktor buralara kadar gelmemiş. Anlayacağınız. Ben çıkıyorum o zaman. Ben korkmam oğlum. De bunu bıraktığımda sese gelecek. Bak. Buraya mı geliyor lan? Evet, bu tarafa geliyor. Karakterimiz bu. Görmedi. Bayağı saf bir arkadaşımız. Yo, gördü. De vazgeçti herhalde. Kapıyı kapat. Duymasın bu psikopat. Şu anlık daha yakalayamadı. Bana bir şeyler ver oyun. Şaka bir yana. Şu anda aşağı indi büyük ihtimal ya da üst katlarda geziyor. Ulan aynı yeri açıyorum. Şunu yukarı koy.
Hiçbir şey çıkmadı bak. Kocaman mutfakta hiçbir şey vermedi. Çok saçma olmuş. Buraya bakmadık, dur. Yok, buralara bakılmıyor. Bu benim elimde kaldı. Çıkalım. Doktor. Dur biraz kovalasın bizi. Aha. Kovala beni, kovala. Şş. Tamam. Bir fake atalım. Üst kata çıkacağım. Çünkü bu odaya girmek istiyorum ondan. Hop, kapıyı kapat. Bir tane piyano çıktı. Şimdi oyundan kaçmaya çalışalım. Oğlum hiçbir şey de açılmıyor burada. Şimdi. Biz bir tane kağıt bulduk. Bu kağıt ne işe yarıyor? Ben hiçbir fikrim yok. Anahtar verdi. Anahtar. Neyle açacak ki bu? Eyvah. Bu sese gelecek. Kapat. Zaten bak kalp atınca bu gelmiş demek oluyor. Şimdi gidiyor arkadaşımız. Evet, hadi git artık. Eyvallah, kapıyı da kapatıyor ha. Giderken kapıyı kapatıyor. Burada da banyo çıkıyor. Elimde bir tane anahtar var. Zaten oyun kaç gün hiçbir fikrim yok. Neyse artık aşağılara ineceğim arkadaşlar. Yani biraz kıymak lazım. Önüme çıkarsa bir an o ayrı konu. Ben aşağı iniyorum. Belki kapıyı açarız. Doktor mu var burada? Hayır. Burayı açmıyor. E nereye açıyor? Bir yer bulduk bu arada. Aşağı indim valla. Aşağı indik. Burası neresi? Oğlum bu ne lan doktor? Bomba bulduk, bir tane bomba. Ama ben elimdeki anahtarı nereye işte ne işe yarıyor? Ha, buraya gelsin doktor. Şimdi.
Nasıl bakıyor, nasıl öldürüyor merak ettim. <laughs> Böyle öldürüyormuş. Şimdi bir tane anahtar bulduk ama anahtar ne işe yaradığını ben bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi aşağıda gezemediğim baya bir oda var. Ben tabi bu odaları gezeceğim. Direkt o yüzden aşağı doğru yöneliyorum. Bakalım. Pil seviyesini alıp. Baya pilim düşmüş bu arada. İn direkt aşağı ineceğim. Doktor nerelerde hiçbir fikrim yok. Doktor. İyi. Şimdi böyle bir yer bulduk. Bu ne? Need a lever. Evet. Aha peşindeymiş. Ulan psikopat ne kadar sinsi sinsi yaklaşıyor. Yani oyun çok korkutucu gelmedi bana ama bir gün bunu bitirebiliriz arkadaşlar. Gameplay yaparız buna. Yani full gameplay yani. Devam edelim. Devam devam devam. Buralara baktık mıydı biz? Baktık herhalde. Doktoru bu tarafa çağırak mı lan? Yok. Sen burada ne arıyorsun ya manyak? Bir yerden gel. Merhabalar. Görmedi. Biraz kör doktor. Dolap yok mu burada? Allah kahretsin. Neyse boş ver. Hemen şey yapmayalım. Daha girmedi bu odaya. Psikopat. Ben düşürmedim abicim. Hayır ben düşürmedim. Doktor düşürdü. Ben gireyim buraya da. Şimdi. Oyun biraz uzun olabilir. Belki biraz uzun video yapabilirim arkadaşlar. Çünkü araştırmak istiyorum. Bu ne? Aha. Bir tane bir şey bulduk. Ya bu ne işe yarıyor? Bombayla alakalı mı? Odadan çıkıyorum o zaman. Doktor moktor yok. Aşağı ineceğim. Burada yoktur herhalde.
Şimdi buna bir şey koyduk. Display var to complete bilmem neler diyor. Ben gezmediğim odalar vardır herhalde. Şu anahtarı bir alayım ben. Üst kata gideceğim şimdi. Üst kata gideceğim. Evet. Allah'ım doktor burada ne arıyorsun ya? Vallahi görmedi. Git hadi lan git. Gitmedi. Hala burada demek ki. Bu katlarda. Gitti. Şimdi gitti. Kapı seslerine kadar duyuyor mu? O da var. Çok şükür yok. Çok şükür. Buradaki aletler hiçbir şey yaramıyor demek ki. O zaman niye koydunuz? Gir şuraya. Pisi pisi. Pisi pisi doktor. Doktor E. Neyse arkadaşlar devam edelim. Kod falan diyor ama burada biz kod bulamadık. Ne yapacağız? Abi oyunu gezdim ama çok bir şey anlamadım. Yukarıda bu arada. Yok değil. Bir şey oluyor lan buraya gelince. Bu ne? Bilmiyoruz. Crowbar diyor. Acaba girmediğim bir oda var mı? E, doktor bir yerlere gitmiş belli ki. Ben yukarı çıkıyorum. Şu kata gideceğim şuraya. Doktor bir sen eksiktin ya of. Gel bu tarafa. Bu arada doktor sen... Yok. Diyecektim kör ama.
Ben burada yokum. Lan git git oğlum. Al. Lan gel gel, ne yapacağım? Aa, ölüyoruz galiba. Bu kadar mı canımız vardı? Neyse. Game over dedi. Reklam. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi üç günümüz herhalde mi ne varmış? Bize üç gün süre verdi oyun. Tabi biz de bu üç gün süre içinde oyunu çok araştıramadım. Çok da bir şey anlamadım oyundan. Onu söyleyeyim. Yani belki bir kere oynarız. Çok da fikrim yok. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.